Şanlıurfa'da Kurban Bayramı'na sayılı günler kala sebze ve meyve fiyatları yükseldi. Semt pazarındaki yaşanan fiyat artışları hem vatandaşları hem de pazar esnafını zor durumda bıraktı.
Akaryakıta gelen zamlar birçok ürüne yansıdığı gibi pazar fiyatlarına da yansıdı.
Hasan Bey, Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. İşlerinizdeki son durum ne?
Son durumlar
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala semt pazarlarında sebzelerde şampiyonluk zirvesinde marul yer aldı.
öyle yani.
Peki hangi ürünlerde yükselme, hangi üründe düşme var?
Mesela bir marul bugün
Kentte semt pazarlarına gelen vatandaşlar evlerine elleri boş dönüyor.
17, 18.
Peki işlerinizde de bir hareket.
Üretim az olunca fiyatlarda tezgahlardaki etiketlere yansıdı.
Şu an sattığınız ürünlerin fiyatlarını bize tek tek söyler misiniz?
Sattığım ürünlerin portakal 10
Görüntüsüyle göz kamaştırıcı kadar iştah açıcı olan sebze ve meyveler bu hafta cep yakmaya devam ediyor.
satıyoruz, şekerpare 25 liraya satıyoruz, 20 liraya satıyoruz. Nektari 10 liraya satıyoruz.
Tezgahlarda marul 20 lira, domates 18, portakal 10 lira, elma 15 lira, kiraz 25, şekerpare 25, nektarı 10 lira, muz 30, yeşillik 5 lira, havuç 25 lira, limon 18 lira, kapya 20 lira, kabak 15, patlıcan 15 lira, salatalık 15, biber 13-15 liradan satışa sunuldu.
Şeyin, doların, mazotun, bu ürünler ta şeyde geliyor.
Semt pazarlarında satış yapan Hasan Türkmen, vatandaşın alım gücü olsaydı şu anda pazarda kalabalık olurdu. Biz satışlardan hiç memnun değiliz, vatandaş kilo ile alacağına tane ile alıyor, dedi.
Bayramını hayırlı olsun.
İşlerimizdeki son durum normaldir şu anda. Yani normal bir seyir var işlerimizde. Yani fiyatlar biraz yüksek. Sattığımız ürünlerin fiyatları şu anda marul 20 lira örnek söyleyeyim. Yeşillik 5 lira.